C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı başkanlığına devam etmesini istediği yönünde sinyaller verirken İmamoğlu her fırsatta değişim istemekten kaçınmıyor. Ekrem İmamoğlu, yirmi sekiz Mayıs sonrası başlattığı değişim rüzgarını farklı bir boyuta taşıyor. Öte yandan parti yöneticilerinden üyelere dek öneriler alınırken, partililerden dikkat çeken bir genel başkan ve cumhurbaşkanı adayı önerisi geldi. Bu arada değişim isteyen bir diğer isim olan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da yürüyüşüne bugün başlıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yeni hamlesini önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşması bekleniyor. Habertürk'ün haberine göre, İmamoğlu kamuoyunun önüne Değişime Davet adlı manifesto ile çıkacak. O manifestoda seçim yenilgisi ve sonuçları net bir şekilde ortaya konacak, değişimin nedenleri tek tek anlatılacak. Ayrıca bir de internet sitesi kurulacak. O internet sitesinde partililer, vatandaşlar, akademisyenler, uzmanlar, kanaat önderleri değişim ile ilgili görüş ve önerilerini paylaşabilecek. C H P'de değişim tartışmasının yanı sıra kurultay süreci de devam ediyor. Bu kapsamda genel merkez tarafından oluşturulan komisyon parti yöneticilerinden üyelerine kadar herkesin görüşünü alıyor. Gelen öneriler arasında genel başkanın ve cumhurbaşkanı adayının üyeler tarafından belirlenmesi önerisi dikkat çekiyor. Ayrıca hem milletvekili hem de belediye başkanı adayları için de ön seçim önerisi getirildi. Öte yandan C H P'de değişim isteyen ve bazı demeçleri dolayısıyla kesin ihraç istemiyle disipline sevk edilen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Bolu'dan Ankara'ya yürüyecek.